Günaydın arkadaşlarım. Mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ee, bizler de iyiyiz çok şükür. Arkadaşlarım bugün bu sabah e, kahvaltıya sütlü biber yapmak istedim. Onu da sizlerle paylaşacağım. İlk önce biberlerimi kızartacağım hafiften. Ocağıma alayım. Önce malzemelerimi söyleyeyim sizlere. Biraz şöyle beş tane yeşil biberim var, kıl biberim. Ee, normalde kapya biber konmuyor ama ben koymak istedim. Öyle seviyorum, kırmızılı içinde süslü duruyor diye. Ve kaşar, kaşarım var biraz. Bir yemek kaşığı unum var. Ve bir bardak sütüm var. Şöyle çay bardağım dibinde de sıvı yağım var. İlk önce biberlerimi kızartacağım hafiften. Yağımı ilave edeyim. Şimdi biberlerimi biraz dediğim gibi kızartacağım hafiften. Şöyle bir iki defa şöyle döndüreceğim. Fazla değil. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuzunu ilave edeyim. Bu çok güzel oluyor arkadaşlarım kahvaltıda falan. Normalde de yenir de kahvaltıda da gidiyor yani. Dediğim gibi e, kapya biber konmuyor normaline. Ama ben koymak istedim. Daha güzel duruyor kırmızılı kırmızılı. Evet. Fazla pişirmek istemiyorum. Sonra böyle şey olmasın. Vıcığı çıkmasın. Şöyle bir yemek kaşığı ununu ilave ediyorum. Unun kokusu çıkana kadar da kavuracağım. Evet, unun kokusu çıktı. Şimdi bir su bardağı sütümü ilave ediyorum.
Mis gibi de koktu bu arada. Bu koyulaştı. Kıvamını aldı. Şimdi onu şöyle biraz böyle unla beraber onları pıtır pıtır olmasını diye şöyle karıştırıyorum. Bakın hemen kıvamını aldı. Ocağımı biraz kıstım şimdi kısık ateşte. Şöyle ben bir dakika kadar bu şekilde pişsin. Evet, kısık ateşte tıkırdıyor. Şöyle çok azıcıkın bir çimdik hemen karabiber serpiştireceğim. Fazla değil. Çay kaşığının böyle hemen ucunda böyle minnacık. Bakın biberler nasıl içinde güzel duruyor. Hani böyle çok pişirirsek vıcık vıcık oluyor o zaman. Eziliyor, büzülüyor. Böyle. Şimdi böyle bir tık daha böyle şey yapsın, kaynasın. Tıkırdasın yani. Evet, artık kaşarların üstüne dizeceğim arkadaşlarım şöyle. Evet arkadaşlarım, kaşarları erirken ben de şöyle bir ceviz kadar tereyağımı eriteceğim burada. Evet arkadaşlarım, yağım eridi. Şöyle bir çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Kaşarlarım da eridi. Üstünü artık ocağımı kapatıyorum. Ve üstüne dökeceğim pul biberimi. Misler gibi oldu. Siz isterseniz nane de koyabilirsiniz. İstediğiniz baharatı koyabilirsiniz arkadaşlarım. Şöyle göstereyim şu taraftan. Evet, misler gibi oldu. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlarım. Böyle kahvaltıda çok güzel oluyor. Evet arkadaşlarım, ocağımı kapattım. Sütlü biberim çok şahane oldu, misler gibi. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi soframıza götüreceğiz artık. Bakın nasıl güzel. Kaşarları eridi.
Şöyle arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Hepinize iyi günler. Sağlıklı kalın, hoşça kalın arkadaşlarım.